Petrol fiyatları altı ayın en düşük seviyesinde. Peki bu düşüş sürecek mi? Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Sayın Tonguç Erbaş şu anda yayın konuğumuz. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Nasıl bir öngörüde bulunabiliriz? Petrol fiyatlarının doksan altı dolarlara kadar düştüğünü biliyoruz. Daha da düşer mi?
Ee, şimdi teknik olarak tabii biz böyle bir gelişmeler bazlı bakılır. Bir de piyasada teknik olarak değerlendirdiğimizde hani o psikolojik sınır sanki yüz doların altında kalmamız e, geri çekilmenin devamını beraberinde getirebilir gibi duruyor. Yani bu tamamen fiyatlar üzerinden bir değerlendirme yaptığımızda, ama genel gelişmelere baktığımızda bir kere e, bu Rusya-Ukrayna meselesinin e, başladığı süreçten bugüne kadar e, son dönemde özellikle petrol fiyatlarının işte yüz yirmi yüz otuz dolarlara doğru çıktığı dönemlerden sonra Amerika'nın özellikle fiyatı aşağı doğru çekmek adına hem kendi üretimini hem de OPEC üretimini belli aylarda arttırmaya yönelik baskısının devam ettiğini görüyoruz ki geçen gün yapılan işte üç Ağustos'ta yapılan toplantıda Eylül ayında tekrar OPEC bir günlük üretim artışına gitti. Bunun yanı sıra bildiğiniz gibi dün İngiltere Merkez Bankası faiz artışına gitti ama özellikle son çeyrek resesyonu ve bir buçuk yıla varabilecek bir resesyondan bahsetti. Yani ilk defa bir Merkez Bankası'nın doğrudan piyasaya bir resesyon olayının kendi ülkesinde gerçekleşebileceği söylemini duyduk ve bence teknik fiyatlamadan daha çok aslında bu resesyon endişeleri ki bugün Amerika'dan tarım dışı istihdam verisini de alacağız, o da önemli olacaktır. Petrol üzerinde baskı yaratmaya devam edebilir. Yani şunu söyleyebiliriz, e, sorunuzun cevabı devam edebilir aşağı doğru hareketler e, ama eskisi kadar en azından petrol fiyatının yukarı doğru gidebileceği bir marj olmadığını, dünya piyasalarında bu beklentinin biraz ortadan kalktığını, bunun da ana nedeninin resesyon beklentileri olduğunu söylememiz gerekiyor. Ben şöyle düşünüyorum kısaca, Rusya-Ukrayna eğer bir masaya oturup bugün imzayı atsalar bence on beş yirmi dolara kadar bir petrol gerilemesi daha çok net e, bu tarih aralığında görme şansımız var. O belki kısa vadede olmasa bile e, şu an petrolün o dünya piyasalarını krize götürebilecek ya da panik yaratabilecek yükselişinin e, sonuna geldiğimiz görülüyor açıkçası.
Evet, peki. Çok teşekkürler Tonguç Bey. Yayına katılımınız ve kıymetli fikirlerinizi bizimle paylaştığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar efendim.
Çok.